Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bu videoda sizlerle birlikte yenilenmiş olan Katarina'nın yeteneklerine hem ilk bakış değil, yeteneklerine ilk bakışı yaptık, oynanışını bir yapmış olacağız. Hem de aynı zamanda merak ettiğiniz e, sorular falan varsa onları da yanıtlamaya çalışacağım. Kendi bildiklerimi anlataraktan. Q yeteneğinden başlayalım ilk önce. Q yeteneği bıçağı bir hedefe fırlatıyor. O hedeften iki tane hedefe daha sekiyor bıçak, ondan sonra yere düşüyor.
I love.
O hedeften iki tane nok-, iki tane daha menzilde eğer hedef varsa sekiyor, ondan sonrasında yere düşüyor ve gidip bıçağı alırsak eğer, düşsün bak, bıçağı alırsak eski W'sunu bu şekilde kullanıyor karakter.
I've made my
W'sunu atalım. Bu şekilde yere bıçak koyuyor. Şöyle yapacağım. Şimdi bunun mekaniklerinden falan bahsedeceğim.
no going.
W'su yere bıçak koyuyor abi. Bıçak anında yere düşmüyor bu arada. Çünkü sıfır saniyede combo yapılmasın diye yarım saniyede yere düşüyor. Şöyle bunu atayım. Sonra bıçağı yere bırakayım.
Ready for trouble?
Shumpo'yla buna atlıyoruz. Sonra buna geri atlıyoruz. Olay bu. Bak. Ha. Sonra geri buradan da çıkabiliyoruz çok hızlı bir şekilde. Mekaniklerinden bahsedeceğim.
Friends close?
Bıçağı yerden aldığımızda eski W'sunu etrafa hasar veriyor abi. Ondan sonra E'si Shumpo aynı benzer mekaniğe sahip daha doğrusu. Şu şekilde bıçağı atlıyoruz. Bıçağı atladığımızda bıçağı yerden aldığımız için yine o W mekaniği çalışıyor.
My plan.
Ee, W demeyelim bu arada ona artık. Ne o yeteneğin adı? Ha, bir, bir olay yok, onun adı yok. Ee, slash damage veriyor diyelim. Etrafımıza damage veriyor.
Why? Because I can.
Ondan sonrasında aynı anda muhtemelen E'nin seviyesini yükselttiğimizde bu yüzde de değişecek. Şu anda yüzde yetmiş sekiz bekleme süresini azaltıyor E yeteneğinin. Yani şöyle sıfır saniye, yarım saniye falan oluyor. Bu son seviyede sanırım yüzde yüz olacaktır yani, emin değilim. W bırakalım buraya. Combo hop. Ya adamı dürtüp bu şekilde dönebilirsiniz tabi, böyle değil de.
Intrigue.
E yeteneği bu arada şampuan, şampuana yalnız. Şampiyona atarsak veya dost, e, dosta atarsak yakın, en yakındaki hedefe hasar çıkartıyor yetenek.
Never.
Combo olarak dürtme kombosu şöyle bir şey geldi benim aklıma. Abi W'yu yere bırakıyorsun. Q'yu atıyorsun.
Only fools hesitate.
Şöyle yapıyorsun, adama vurup anında geri dönüyorsun. Yani bunu çok daha hızlı hem pratik gerekir hem de şu anda iki yüz bilmem kaç pingle yapılmaması gerekir bu durumun.
To the point.
Bu tabi aynı zamanda E'nin sonraki seviye atladığımda E yükselteceğim. Bakmak istiyorum ona çünkü.
I like
Ee, bakalım damage cooldown yüzde seksen dörde çıkıyor. Bunun yüzdesi neye göre çıkıyor lan? Dur bakayım. Herhangi bir şeye göre değil, seviye ile artıyor. Hmm. Peki seviye ile artıyormuş yüzdesi.
no going back.
İlk seviyede yüzde yetmiş sekizdi. yedinci seviyede yüzde seksen dört olduğuna göre minik bir matematik hesaplaması, altı seviyede yüzde altı arttığına göre yetmiş sekize on altı eklersek, on sekiz eklersek doksan altı. En son seviyede, yani seviye, her seviyede yüzde bir mi artıyor? Bir seviye atlayalım, yüzde seksen beş mi olacak acaba şimdi?
Never play
Birazcık kafalar karıştı.
to the point.
W'ye attığında bu arada yürüme hızı kazanıyor. Toteme atlayabiliyor muyuz? Toteme atlayamıyoruz artık.
Keep friends close and enemies guessing.
Minyona atlayabiliyoruz. Dost minyona atlayabiliyoruz.
I've made
Toteme de atlayabiliyoruz da ben mi yapamadım acaba? Bir daha deneyeceğim. Yok abi, atlanmıyor. Minyon atladı az önce.
ready for trouble.
Yani yalnızca bir kule hiti yedik. Bakalım. Ee, yüzde seksen dört halen. Hmm. Yükseltince değişmedi. Ee,
Why? Because I can.
bir diğer ihtimal, bir diğer ihtimal altı, on bir ve on altıncı seviyelerde, ulti seviyelerinde artıyor olması. Bir de onu deneriz. Bir de ona bakarız yani. Çok fazla onu onun üzerinde durmak da istemiyorum. Diğer şeyler de var. Şu kontrol toteminden de alalım bir tane isterseniz.
Only fools hesitate.
Bir de ulti açacağım gidip. Ultiyi açarken bir tane de W basarsanız bu da ekstra hasar çıkartıyor bu arada üstümüze düştüğü için. Oradan easy hasar. Şimdi şu totemi atalım bak.
Friends close, enemies guessing.
Gerçi bir şey fark etmeyecek karşı adam, karşıdaki adamlar totem kullanmadığı için.
Aynen, bir şey fark etmedi. Biraz yanlış oldu. Bot oyununda şey olmuyor. Normal oyun girmiyor bu arada. Rengar videosunda açıklamıştım bunu. Yeniden çok detayına inmeyeceğim o durumun da. Evet.
I made my choice.
Pasif bu arada aynı mı? Aynen. Pasif aynı abi. Pasifte bir değişiklik yok.
Why?
Koridora gidelim, birazcık X P kasmaya devam edelim.
Because I can.
on birinci seviyede bakalım E'deki değişiklik ne oluyor. Benim tahminim bu arada altıdan on, e, birden altıya geçtiğimizde yetmiş sekiz seksen dört olduysa yüzde altı, yüzde altı, yüzde altı toplamda yine yüzde on sekizlik bir artış olacak.
Only fools hesitate.
on altıya kadar kasmam video içerisinde şu anda bu videoda da.
Unmatched. Ready for trouble?
Yani benim tahminim, ee, en son seviyede yetmiş sekiz artı on sekiz kaç ediyor? doksan altı.
I like
doksan altı olacağı yönünde. Bakalım bir seviye sonrasına. Yukarı baskın gidelim de. Skorla X P alıyoruz ya.
no going back.
Bu arada şu an ben birazcık fazla pingle oynadığım için, e, çok akıcı gözükmüyor olabilir şeyler, e, yetenekler.
Never play fair. Only fools hesitate.
Aynen. Onu almamın bir ihtimali yok gibi duruyor ya. Adam troll.
Without
Yemleye yemleye base atıyor. Bu arada ee, E'yi attıktan sonra bıçağı alabiliyoruz. Ve yine bekleme süresini düşürüyor. Bunu da çözmüş olduk.
Why? Because I can.
Sonradan bıçağı alıp bekleme süresini azaltabiliyoruz yani şöyle. Hop. Aynen, o güzelmiş. O olay çok güzelmiş.
Never play fair.
Bir değişiklik yok değil mi aynı? Hani yüzde doksan olacak bak şimdi on bir olduğumuzda. Eminim.
To the point.
Bunlar bana dalar ya. Aynen. Açtı E'yi bak. Oğlum iki tane minyon kesin lan. Deneyim puanı lazım.
Bakalım. Evet abi. Tam dediğim gibi bir altı ve altı on bir aynı, aynı mantıkta on bir on altıdır bu çok yüksek ihtimalle. Yine yüzde altı artacak şekilde yüzde doksan altı olduğunda da bayağı maksimum serilikte o komboyu yapabiliyor olacaksınız.
Friends close.
Yani videoyu da burada sonlandıralım. Ee, son merak ettiğim şey buydu yani. Başka ekstra bir mekanik yok çünkü karakterde. Ee, diğer şeyler bildiğimiz Katarina'nın. Bana sorarsanız hani bu mekaniklerle turnuvalarda vesaire ileride çok oynanır mı?
Ready for trouble?
Ben yine oynanacağını düşünmüyorum. Yine oynanacağını düşünmüyorum o kadar. Çünkü ultisi sabit durup etrafına fıtıtı fıtıtı yapma yeteneği ee, çok basit bir yetenek ve çok kolay e, bozulabilen bir yetenek. Bundan dolayı hani çok e, turnuvalarda kullanılacağını düşünmüyorum. Ama ama Koreli arkadaşlarımızın sağ solu belli olmuyor. Adamlar Veigar'ı support'ta oynayıp Veigar'ı nerfleten adamlar, her şeyi yapıyorlar yani. Bu konuda acımıyorlar. Her türlü ya- şeyi yapıyorlar. Belki Katarina'yı da oynarlar bir şekilde bir yerde. O yine nerfletebilirler çok güzel oynayarak adamlar. Doğru şekillerde oynayarak, doğru kombinasyonlarla. Orasını bilemem. Kendi fikrimden bahsetmiş oldum. Videoyu beğendiyseniz ve keyif aldıysanız, bilgilendirici bulduysanız, kafanızdaki soru işaretleri kalktıysa videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bu arada bu e, yenilenmiş şampiyonlar hakkında falan yorum bölümünde de fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Zaten yorumlarda yazan arkadaşlarla ben de fikirlerimi paylaşıyorum. Bir sohbet muhabbet dönüyor aşağıda yorum kısmında. Sizler de katılabilirsiniz sohbete muhabbete. Çok teşekkürler yeniden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.